Neden hoş geldin.
Hoş buldum hocam, sağ olun.
Tebrik ederim, gözün aydın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Müjdeli haberi dün aldınız. Evet.
Evet, dün, dün aldım.
Beta H C G pozitif.
Çok şükür.
E, ne zaman bana gelmeye başladınız?
E, Temmuz ayıydı hocam, rahim filmiyle başlamıştık.
Temmuz ayı, evet. Evet.
E, dört aylık falan bir süreçti ve e, çok memnun kaldım sizden.
Evet. Evet. Çünkü ekstrem çok fazla ilaç da vermedik zaten.
Yok, hayır, evet.
Birlikte rahim filmi çektik. Ondan sonra kaç ay oldu? Temmuz ayı işte beş, beş ay, dört beş ay oldu.
Temmuz, evet. dört beş aylık bir süreç.
Evet, evet. Evet.
E,
Yumurta çatlatma tedavisini bir kez verdik, bir kez de tur verdik size.
evet.
Ama diğer ilaçları tabii burada paylaşmayacağız. Diğer ilaçları konuşmayacağız.
Onun dışında aynen.
Onun dışında baz takviyeleri falan verdik.
Evet.
Sonuçta aldık. F S H'ın biraz yüksekti. Evet, o da ilk şeyde bakmıştık.
Evet.
İlk adet döneminde bakmıştık. Ve çok şükür hızlı bir şekilde sonuç aldık.
Çok şükür, evet, evet.
Evet, evet çok fazla evet, evet tüp bebeği falan gerek kalmadı.
Söylediğiniz gibi oldu hocam.
Ekstrem tedavileri gerek kalmadı.
Çok şükür. Yani dört beş aylık bir süreçte e, sonuç alabiliriz demiştiniz ki öyle de oldu zaten.
Evet. Evet.
E, çok teşekkür ederim.
Evet, gözünüz aydın.
Önerebileceğim e, bir doktorlar arasındasınız.
Hayırlı olsun. İnşallah sağlıklı bir şekilde teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.